Evet, onuncu sınıflar Bahadır Hoca ile soru çözümüne hoş geldiniz. Ne çözüyoruz bugün? Paralel kenar çözeceğiz. Nereden çözüyoruz? Paralel kenarı Föy otuz altıda, paralel kenar Föy otuz altıda ödev testlerini çözerek başlayacağız. Hemen başlayalım ilk soruya. Burası elli derece ise paralel kenarda karşılıklı açıların top, e, birbirine eşittir demiştik. Yani burası elli ise burası elli. Bakın burada bir dörtgen var. Dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmıştır. Yani iki x artı elli artı doksan kaç olmak zorunda? üç yüz altmış. iki x eşittir üç yüz altmış, yüz kırk eksi yüz kırk yapacak. Şuradan yüz kırkı çıkartırsak sıfır, iki, iki. iki x iki yüz yirmi ise x sayımız bizim kaç derece olacaktır o halde? yüz on derece olacaktır. İlk sorumuz bitmiş oldu. İkinci soruya geldik. Şu uzunluk ve şu uzunluk birbirine eşitse paralel kenarda karşılıklı kenarların toplamı da birbirine ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. Bakın yani bu açı ve bu açı birbirine ne geldi? Eşit. Yani buralara e, A'ya A dersek iki A artı yirmi eşittir yüz seksenden iki A eşittir yüz altmış. A açısı kaç derece geldi? seksen derece geldi. Yani buralar seksen derece ve e burası seksen ise burası kaç derecedir? yüz. Paralel kenarda karşılıklı açıların toplamı eşittir. Burası yüz ise burası da yüz. Yani buraya ne kalacak? seksen derece. Soru bizden E D A açısını, E D A'yı yani kaç dereceyi sormuş? seksen dereceyi sormuş diyebiliriz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Eğer paralel kenarda açıortay varsa adam bize kesinlikle ne gizlemiştir deriz biz her zaman için. Bir ikizkenar gizlemiştir. Nerede gizlemiştir? Bakın. Buraya A açısı diyelim, buraya. Şurada bakın bir Z harfi var. Görebildik mi? Biraz kalınlaştıralım kalemimizi. Bakın bir Z var. Z'den dolayı burası da ne olmak zorunda? A açısı. Ve dikkat edin, A'nın karşısında altı varsa A'nın karşısında ne olmak zorunda? altı. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Burası on birimse burası da on birim. Çevre A B C D. A B C D'nin çevresi on, on altı, yirmi altı. Çevre A B C D kaç geldi? on altı çarpı ikiden otuz iki geldi. Geldim. Şimdi bu bir paralel kenar. İki tane açıortay vermiş. Paralelliği vermiş. sekiz birim, on dört birim. Tamam. Şimdi bunlar paralelse eğer biz paralel iki doğru arasındaki şunu biliyorduk biz. Bu A açısı ve bu da B ise A artı B'nin toplamı kaç olmak zorundaydı? yüz seksen, yani A'ya A B'ye B dersek iki A artı iki B her zaman için yüz seksen. Yani A artı B buradan kaç gelecektir? doksan. A artı B ne gelecektir? doksan derece gelecektir. Benim doksan dereceden indirdiğim kenar ortay gittiği doğruyu ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu ki bu muhteşem üçlü, yani bunun da kaç olması lazım? dört olması lazımdı. E, A B uzunluğu on dörtmüş. Yani buranın tamamı on dörtmüş. E, dördü buradaysa x uzunluğumuza kaç birim kalacaktır diyeceğiz biz. on birim kalacaktır diyebiliriz. Geldik yine bakın iki tane açıortay demin gösterdik. Nasıl kesişiyordu her zaman için? Dik kesişiyordu. Dikten dik indirmiş. Burada ne vardır şu üçgende? Siyahla çizim üçgende. Dikten dik indirdiği için bir öklit vardır. Öklit'te h kare eşittir p çarpı k'yı kullanacağız. H kare yani dört kök ikinin karesi eşittir. Şuraya p dersek p çarpı dört. dördün karesi on altı çarpı iki. otuz iki eşittir dört p'dir. P'yi bulmak için herkesi dörde böldüm. P sayısı kaç geldi? sekiz geldi. Demek ki şu uzunlukta sekiz. Soru bizden D C'yi yani şu uzunluğun tamamını burayı soruyor. sekiz artı dörtten. O uzunluğun tamamına da kaç birim diyebiliriz? on iki birim diyebiliriz. Geldik. Hemen bir oran varmış. Orantımıza bakalım. Paralel kenardır. Kesiştikleri yer F'dir. on sekizdir. Tamam. Şuraya üç K dersek, pardon. Buraya iki K dersek buraya ne dememiz lazım? üç K, altı K'da eşitledik. A F'ye A F'ye biz üç K demiş olduk. F E'ye biz iki K demiş olduk. Bakın burada neyi kullanacağız biz? Şurada bakın tanıdık bir şekil var. Üçgenlerden gelen bir şekil bu. Biz buna ne demiştik? Kelebek demiştik hatırlarsanız. Şuranın ben üç K olduğunu, şuranın da ben iki K olduğunu tekrar yazarsam hemen e, benzerliğimizi nasıl yazıyorduk? Mesela bu açı çizgili açıysa Z'den dolayı bu açı da çizgili açı. Bu açı noktalı açıysa ters Z'den dolayı burası da noktalı açı. Ve bunlar da birbirine nasıl açılardı? Ters açılardı. Çizginin karşısında yukarıda iki K var. Çizginin karşısında burada üç K var. Çizginin karşısında D E var. Çizginin karşısında on sekiz var. K'lar gider. üçe böldüm bir, üçe böldüm altı. altı kere ikiden x eşittir kaç geldi buradan? on iki. Burası on ikiymiş. E, alt uzunluğun tamamı on sekiz ise üst uzunluğun da tamamı on sekiz olması lazım. on iki buradaysa burası da altı birim ki zaten E C'yi soruyormuş. E C uzunluğunda da kaç birim diyebiliriz? altı birimdir diyebiliriz. Bir sonraki soru. Şimdi baktık ne demiş? Bir paralel kenar var. Bir üçgen var. D C ile hemen gösterelim onu. Pardon.
D C uzunluğuyla E B şu siyahla çektiğim, hatta burasıyla da A B birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bu bir dursun. Bir eşitlik daha vermiş bize. A D ile şimdi A D ile kim birbirine kesinlikle eşittir? B C neden birbirine eşittir? Paralel kenardır. Bu da G B'ye eşitmiş. G B'ye eşitmiş. Yani o bu da şuna eşitmiş. Şimdi bir kere zaten bakın kırmızı üçgenlerden hemen ikizkenar üçgeni gördük. Yani burası A açısıysa burası da ne olmak zorunda? A açısı olmak zorunda. Burasını da bilmiyoruz. Burası da B olsun. Hemen bildiğim denklemi yazıyorum. iki A artı B'nin kaç olduğunu biliyorum ben. Üçgenin iç açıları toplamından yüz seksen olduğunu biliyorum. E şimdi E B ile tekrar geldim oraya. A B birbirine eşitse bakın şurada bir üçgen yakaladık mı? Siyah bir üçgen. Çok siyah oldu ama yapacak bir şey yok. Şunu kaldıralım, bir tık geri gelelim. Bakın şu üçgen, orayı maviyle çizersek daha rahat görürsünüz. Bir kenarı siyah, diğer kenarı da siyah. Yani ikizkenar bir üçgen. E burası elli ise burası da elli olmak zorunda. elli yüz ise burası kaç olmak zorunda? seksen olmak zorunda. Ve ben burada şunu biliyorum. Şurada bir e, U kuralı varsa şu iki açının toplamı ne olmak zorundaydı? yüz seksen. Bu iki açıyı topluyorum. Yani A ile B'nin ve seksenin toplamı da yüz seksen. Yani buradan A artı B kaç geldi? yüz derece geldi. Şu yukarıdaki denklemde iki A yerine ben A artı A artı B eşittir yüz seksen dersem A artı B gördüğüm yere kaç yazabiliyormuşum ben? yüz yazabiliyormuşum. Attım karşıya. A açısının kaç geldiğini gördük biz. seksen geldiğini gördük. E şimdi götürüp <clears throat> soruda yerine yazarsak burası seksen, burası da seksen, yüz altmış. O zaman buraya da kaç derece kalacaktır? yirmi derece ki bizden soru zaten E soru pardon E B C B açısını istiyormuş. yirmi derece. Soruyu çizdiğim için yanlış yere okudum. Geldim. Paralel kenarda açıortay varsa ne vardır demiştik. Hatırlayın demin. Kesinlikle bir yerde bir ikizkenar. Yani burası çizgili açı, A açı, A açı. Z'den dolayı burası da A açısı. A'nın karşısında çift çizgi varsa A'nın karşısında çift çizgi olmak zorundadır. B C ile A D her zaman için birbirine eşit olmak zorundadır. Hemen e, bildiklerimizi bir yazalım. Yani neler biliyoruz biz? Burası A kenarıysa burası da A kenarı. Hadi soruda A zaten vermişiz. Burası X kenarıysa burası da X kenarıdır. Burası da X kenarıdır ve burası da X kenarıdır ve şurayı bilmiyoruz. Buraya da Y diyelim. A B uzunluğu X artı Y kadarsa burası da ne olmak zorunda? X artı Y. Verilenlere göre çevre A B C'de tüm şeklin bir, iki, üç, dört tane X var.
Artı bir, iki tane de y var. Yani cevap kaçtır diye burayı soruyor. Ve bize bir özellik daha vermiş. Bir e, değer vermiş. D A E üçgeni. D A E yani şu üçgenin çevresi kaça eşitmiş? on sekize. E ben burayı iki parantezine alırsam iki x artı y'yi biz kaç bulduk soruda aslında? on sekiz bulduk. on sekiz çarpı ikiden bizim cevabımız kaçtır o halde? otuz altıdır deriz ve bir sonraki soruya geçiş yapabiliriz. Yine bakın bir sürü açıortaylar var. Hemen neyi biliyoruz biz açıortayların olduğu yerde? Şurası A açısıysa, burası A açısıysa Z'den dolayı burası da ne açısıdır? A. Yani şu uzunluk x kadarsa A'nın karşısında dört artı x var. A'nın karşısında ne olmak zorunda? Yine dört artı x olmak zorunda. Bu açı B açısıysa bu açı da B açısıdır. Z'den dolayı burası da B açısıdır. Bakın burada da yine bir ikizkenar üçgen var. Hemen çiziyorum bakın ikizkenar üçgeni maviyle. Şu iki uzunluk birbirine eşitmiş. B'nin karşısında yedi birim varsa B'nin karşısında yedi olmak zorunda. A D ile de B C birbirine eşit. Yani buranın da yedi olması lazım. O halde x kaçtır? üçtür. dört, yedi, on. Demek ki şu uzunluklarımız hep bizim kaçmış? on birimmiş. Çevre A B C'de on, yirmi buradan var. yedi, yedi, on dört buradan var. Toplamları kaç gelecektir? Toplamları da otuz dört gelecektir diyebiliriz. Ve bir sonraki sorumuza geçeriz. Şimdi bu soruda e, dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da nedir? Şimdi soruyu bir okuyalım öncelikli olarak. Şekilde verilenlere göre ne demiş? Paralel kenar, açıortay, dikliği vermiş. Şimdi arkadaş ben şurada şöyle bir işlem yapsam diyorum ama bu soruda bir öngörü lazım. Şurayı şöyle uzatsam, burayı da böyle uzatsam. Bakın şimdi neden böyle bir şey yaptık derseniz hem açıortay var hem de diklik var. Bizim yaki dediğimiz bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Bu ikisinden, bu dördünden ikisi olduğu zaman açıortay var ve yükseklik var. Diğer ikisi de kesinlikle olmak zorunda. O zaman bu üçgen kesinlikle ikizkenar bir üçgen. Yani burası altı ise burası da kaç olmak zorunda? altı olmak zorunda. E ardından şimdi bakın siyahla bir üçgen çizeceğim size. Şu üçgen ve şu üçgene bakarsanız ya hocam şunlar birbirine paralel değil mi? E paralel. E paralellikte biz Thales dediğimiz bir şey vardı hatırlarsanız. Buraya x dersek yakın olanın tamamına oranı yakın olanın tamamına oranı eşittir. Yakın olanın Tamamına oranla, yani on beş oranla diyorduk. E, altıya altı olduysa on beşe on beş olmak zorunda. Yani buradan x uzunluğu kaç gelecektir? dokuz gelecektir. Soruya geldim. Soru bizden neyi soruyor zaten? Yukarıdaki verilenlere göre B C, ha, zaten bulduğumuz x'i soruyormuş. B C uzunluğu dokuz birimdir der. Bir sonrakine geçelim. Benzerliği hatırlatmış olduk size bu soruda. Evet, aynı mantıkta yine bir soru. Bakın yine ne vermiş? Paralel kenar, üçgen, köşegen, D E, E C'ye eşit. Tam orta noktadan kesmiş. C F, F B'ye eşit. Bu da tam orta noktadan kesmiş. O halde şu uzunlukla bir kere şu uzunluk ve şu uzunluk birbirine ne olmak zorunda? üç çizgi yapalım. Eşit olmak zorunda tam orta noktalardan kestiği için. Yani burası sekiz ise burası da sekizdir. sekiz, on altı, yirmi dört geldi burası. E hemen bakın benzer bir üçgen var orada. Kırmızıyla çizelim bu sefer de. D C B üçgenine bak. Ve bir de şuradan bir paralel çekmiş. Yakın olanın uzak olanın oranı kaça kaç? bire iki. Yakının uzağı olanı kaç yine? bire iki. Yakın olanın uzak, uzak olan bu sefer tamamı yani yirmi dört oldu. bir iken iki katına çıkmış. Kimin iki katı yirmi dört yapar? O zaman bizim x uzunluğumuza biz kaç yazabiliriz? on iki yazıp bir sonraki soruya geçebilirim. Bakalım bu soru ne diyor bize? <coughs> Buraya yedi vermiş. Şuraya ben hemen x diyeyim. Burası yedi artı x ise burası da yedi artı x olacak. Yani burada ne olması lazım? dört artı x olması lazım. Ki şuradaki ben D'den aşağı bir dikme atarsam, bakın neden öyle bir şey yaptık? Şu uzunluk x kadarsa bu uzunluk da x kadardır. Burası dört artı x ise burası nedir? dört. Dikme atmıştık. O zaman burası da kırk beştir. kırk beşin karşısı dört. Burası da dörttür. Dikme uzunlukları burası da dörttür. üç, dört. Burası da beştir. dört, dört. dört kök ikiye pardon. Şunu silmem lazım. dört kök ikiye burası da kaçtır? Bütün uzunlukları bulduk. Nereyi sormuş bizden? B, E bizden beş olarak bulduğumuz uzunluğu sorduk. Biz ekstra olarak diğerlerini de bulmuş olduk. Geldik. Bu bir özelliktir arkadaşlar. Özellik bize şunu söylerdi. Bir paralel kenarda biz dışarıdaki bir doğruya dikmeler atarsak A olsun, B olsun, C olsun, D olsun. Karşılıklı köşelerin toplamları, doğru olan toplamları birbirine eşit olmak zorundaydı. Şimdi karşılıklı köşe burada kim var? A var. A E uzunluğu var altı. Artı A'nın karşısında C var. C G uzunluğu dört. Fark, fark ettiniz mi? Doğrumuz şu doğru.
D F uzunluğunu bilmiyorum. X var artı. B noktası bu doğrunun üzerinde olduğu için bu noktasına olan uzaklığına kaç yazmam lazım benim? sıfır yazmam lazım. Buradan x eşittir on geldi. Bizden de evet D F uzunluğunu sormuş zaten. D F uzunluğuna direkt biz kaçtır diyebiliriz? ondur diyebiliriz. Bir sonraki soruma geldim. Yukarıdaki verilenlere göre paralel kenarın çevresi nedir? Paralel kenar var. Bir üçgen var. Hemen şekli biraz büyütelim. Ee, şekil biraz iç içe girmiş çünkü. Evet, hemen başlıyorum. Burası A açısıysa burası da A açısıdır. Şöyle bir Z harfi yapsam, bakın şurada küçük bir e, Z harfi buldum hemen. Dedik ya, yani paralel kenarda her zaman için açıortaylar Z'yi getirecek. Yani burası da A'dır. A'nın karşısı sekiz ise burası da kaç olmak zorundadır? sekiz olmak zorundadır. Şimdi şu çizdiğim Z'yi bir siliyorum müsaadenizle. Buraya tekrar A'ları yazacağım. Yani burası A açısı, burası A açısı ve şurayı da biz Z'den dolayı A açısı bulmuştuk. Silme sebebim şu. Bakın yine bir paralel var, üçgenler var. Paralellik ve üçgenler bir aradaysa arkadaşlar hemen benzerliğe girebiliyoruz. Bakın şöyle ki, bir de kalem alalım. Şurada da bakın bir kırmızı çizgi var. Yakın olanın tamamına oranı dördün eşittir. Yakın olanın tamamına oranı, şurayı bilmiyorum. altı artı x oranı eşittir. Yakın olanın tamamına, burayı bilmiyorum, y olsun. Şimdi dörtten on ikiye çıkmış. Kaçla çarpmış? üç ile çarpmış. altı kere üç on sekiz. Buranın on sekiz olması için x'in on iki olması lazım. sekiz kere üç y'nin de yirmi dört olması lazım. Yani soruya yerleştiriyorum. Demek ki burası yirmi dörtmüş. Demek ki x uzunluğum, yani şu kenar uzunluğumuz da on iki. Bizden çevreyi sormuş. yirmi dört. yirmi dört de karşısından gelecek. kırk sekiz. on iki. on iki de buradan gelecek. yirmi dört. Toplamları altmış, yetmiş iki olacak. Hangi şıkka karşılık geliyormuş? A şıkkına karşılık geliyormuş. Cevabımız A'dır diyebiliriz. Evet, yine bakın bir benzerlik sorusuna benziyor. Önce bakın hemen bir kelebek gördüm ben orada. Görebildiniz mi? Şurada. Bakın paralel kenarın kendi içerisinde bir kelebek yakaladım. Küçükte dört var, büyükte sekiz var. O zaman küçükte K varsa ops, Kalem. Küçükte K varsa büyükte iki K olmak zorundadır dedik. Bu cepte. Hatta şuraya işte M ise şuraya da iki M yazabiliriz. Başka nerede kelebek görebilirim ben? Şurada da bir kelebek var. O kelebeğe geçmeden önce ben şunu yapmak istiyorum. Bakın burası iki K ise burası K ise burada ne olması lazım? K olması lazım. Şimdi o yan taraftaki kelebeği gördüm çünkü. Bakın yeşille çiziyorum onu da. Kırmızıyla işimiz bitti artık. Bakınız şurada bir kelebek daha geldi. Bu kelebeği neye göre yazıyoruz bu sefer de? Bu kelebeği de ne renkle yazalım? Şöyle morla yazalım. Bakın küçük üçgende K var. Aşağı taraftaki üçgende de K var. E o zaman bunlar kafa kafaya eşittir. Yani şöyle düşün. Noktalı açının karşısında K var. Z'den dolayı noktalı açının karşısında K var. E, şuradaki çift çizginin karşısında X var. Şu an burada K bölü K var bu arada. Z'den dolayı burada da çift çizgi var. Çift çizginin karşısında on iki var. O halde X sayısında kaç olması lazım? Direkt on iki olması lazım ki orantı birbirine tutsun. Birebir oran gelmiş. Geçtim. Evet, ne diyor bize? Yine bir orta nokta vermiş. Şimdi orta nokta verdiği için ben hemen şuradan şöyle bir çekmek istiyorum arkadaşlar. Belki işimize yarar. Ve şuradan şöyle bir tane doğru vermiş. Ben şuradan şöyle bir tane doğru çekmek istiyorum. Birbirine paralel olan. Başka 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 yapabileceğimiz. Şurada bir şöyle bir paralel vermiş. Şurada bir doğru vermiş. Bir de şuradan şuna şöyle bir paralel çekmek istiyorum. Şu şekilde. Evet, yani bunları neden yaptım böyle? Hocam öncelikli olarak bakın şu üçgene bakıyorum. Kırmızıyla çizeyim o üçgeni. Bakın şimdi. Şu kırmızıyla çizdiğim üçgene bakarsanız birin iki oranından iki ise buranın kaç olması lazım? Kesinlikle dört olması lazım. Bu kesinlikle olacak olan bir şeydir. Bu arada soruyu okumadık ama paralel kenar tamam tamam. Hı, şurada bir oran var. A'ya iki A. F D uzunluğu A kadarsa F C uzunluğu iki A. Güzel. Şurada şunu fark ettiniz mi? Bakın bu sefer de şu üçgene bakacağız. Siyahla çizeyim onu da. Bakın şurada bir üçgen daha var. A'nın iki A'ya oranı yani birin üç oranı. A'nın tamamını üç A'ya oranı. dördün tamamını oranına eşittir. dördün tamamına oranı. E, bire üç olmuş. dörde on iki olmak zorunda. O halde buraya kaç gelecek? sekiz gelecek. Hocam şununla şu birbirine paralel olduğu için şu uzunluk dört ise ben kötü çizdiğim için belli olmuyor ama şu uzunluk da ne olmak zorunda? dört. Ki zaten bak şu uzunlukla K B uzunluğuyla şu uzunluk birbirine paraleldi. E burası on iki ise X uzunluğumuz da kaç gelmiş oldu? on iki gelmiş oldu diyebiliriz. Şöyle biraz temize çekelim isterseniz soruyu. Ne yaptık biz? Şuradan E B'ye bir paralel çektik. Bakın şuradan şöyle E B uzunluğuna bir paralel çektik. A F idi şurası. Buradan da şuraya şöyle bir paralel çekmiş olduk. Daha sonra kullandıklarımız şunlar. Şurada bir benzerlik kullandık. Yeşille çizdiğim benzerlikten. iki ise buranın kaç olduğunu bulduk biz? dört. Adam bize burayı A'ya iki A vermişti. bire üç oranından dörde bu sefer şu benzerliği kullandık. Hemen bir daha çiziyorum bakın. Şu ikisi birbirine paraleldi. birin üçü oranından dördün on ikiye oranına eşittir. Yani buranın da ne olması lazım dedik? sekiz. Daha sonra şu doğru ve şu doğru paralel olduğu için buranın da dört olması lazım. Şu uzunluğa eşit olması lazım. K B uzunluğu, yani turuncuyla çizelim onu. K B uzunluğu aslında farkında olmadan kime eşit oldu? dört artı sekiz yani on ikiye eşit gelmiş oldu. Evet, şu soruya bakalım ne demiş bize. Şimdi bu açı A açısıysa bu açı da A açısıdır. Bu açı B açısıysa paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. Bu da B'dir. Bu açı C açısıysa A var, B var. Bu açı da C açısı. E burası on birimse burası da on birimdir. Burası x artı dört ise burası da x artı dörttür. Verilen bütün her şeyi yazdım. Benzerlik var. A B C açısı, A B C açısı. A'nın karşısında dört var. A'nın karşısında sekiz var. B'nin karşısı boş, B'nin karşısı boş. C'nin karşısında on var. C'nin karşısında x artı dört var. dörtten sekize kaçla çarpmış? iki ile çarpmış. Onu iki ile çarparsam buranın yirmi olması lazım. yirmi olması için x yerine kaç yazabiliriz biz? on altı yazar. Bir sonraki soruya geçebilirim. Evet, bu soru ne diyor? Hemen bakalım. Buradan e, ne bu? Paralel kenar, diklik kırk beş, on üç, beş. Şimdi şurada şöyle bir şey yapabilirdik. Paralel kenarda karşılıklı köşelerden Köşegene indirdiğimiz uzunluklar birbirine ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. Yani B'den köşegene çektiğim beş ise D'den köşegene çektiğimde beş olacak. E burası beş ise kırk beş kırk beş doksan üçgeninden burası da beş olacak. beş, on iki, on üç üçgenini gördüm. Burada beş varsa burası da ne yapacak? yedi. E hocam şuradaki şu uzunlukla A E uzunluğu da şuradaki H C uzunluğu da birbirine eşit olmak zorundaydı. O halde x sayısı da kaç gelmiş oldu buradan? yedi gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, F otuz altıyı bitirmiş olduk. Ee, soru çözümlerimiz bu şekilde devam edecek. Ödev testlerini daha çekmeye devam edeceğiz sizlerle beraber. İyi çalışmalar diyoruz. Evde kalın diyoruz. Hoşça kalın.